Bir varmış bir yokmuş filmi yine bizlerle beraber, harika iki oyuncu da oradan geliyor. Alkışlarla Melisa Sözen, Mert Fırat geliyor efendim. Hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz? Abi filmde saçlar bayağı uzundu. Kestirdin mi?
Evet abi. Hemen burada kestirdim.
Hemen <laughs> buradaki fragmanda izleyeceksiniz.
Bir değişiklik olsun diye.
Çok acayip şeyler yapmışlar. Enteresan da filmler. Bahsedeceğiz biraz sonra. Sen de iyisin.
İyiyim.
Harika. O alkışlarla yerlerine alalım.
Nasıl?
Şöyle şöyle nasıl isterseniz oturun.
Nasıl oturalım?
Bir konuğumuz daha var. Hemen onu da alayım. Bu bölümün şarkısını söyleyecek. Zaten biliyorsunuz. Parça zaten geçen hafta Linet söylemişti parçayı. İncirler parçasının esas sahibi geliyor. Alkışlarla İlyas Yalçıntaş geliyor efendim. İlyas'cığım gel otur böyle. Şarkıyı söyleyeceğiz biraz sonra. Behzat Gerçeker ve MB Orkestrası bizlerle beraber. Üstadım hoş geldiniz. Ben de harikasın. Çok yakışıklısın yine her zamanki gibi.
Rahat.
Evet. Parça Behzat Beylerle beraber yaptınız değil mi parçayı?
Yok, parçayı daha önceden ben söylemiştim.
Hayır hayır, onu daha önce yaptın. İncirleri daha önce.
Yani albümde evet, MB 2015'te beraber yaptık.
Evet, sonra beraber yaptınız.
Evet abi.
Abi kaç kişi oldu Behzat Bey? Kaç arkadaş oldu sizden çıkan böyle? Evet. Vallahi mükemmel adamlar çıkarttınız. Ellerinize sağlık yani. Harika. Çok da patladı yani parça. Geçen hafta seyrettin mi? Linet söyledi parçayı.
Evet. Seyrettim.
Evet, güzel. O da Linet de hangi parçaya girse.
Güzel tabii. Güzel coverlamış.
Peki. Özgeciğim, filmden bahsedemedik ilk bölümde de şimdi bahsedelim.
Efendim?
Bir fragmanı mı izleyip öyle mi bahsedelim?
Olur.
Yoksa çok ufak bahsedip öyle fragmanı o kafaya göre seyredelim bence.
Olur.
Sen anlat abi.
Anlatayım abi. Çünkü heyecanlı, keyifli. Biz daha çektiğimiz günden beri ben daha izlemedim.
Ben de izlemedim.
Hiçbirimiz izlemedik ama
Hiç bir sahne bile izlemedik.
Hatta
İzlemediniz mi daha filmi?
Yok.
izlemedik, hayır.
izlemenin yanı sıra izletmediler.
Oynamadık bile diyorsun. <laughs>
<laughs> En ufacık bir kareyi göstermediler bile. Yani izlersiniz izlersiniz, galada
Evet.
Ne zaman giriyor?
izlersiniz diye.
Galası ne zaman filmin?
Ben de talep ettim asla izletmediler.
Önümüzdeki galası 10 Mart Salı günü,
10 Mart Salı günü.
Salı günü galası var.
13 Mart'ta da vizyona giriyor.
Sizin filmin bana
Biri varmış biri yok.
Bir varmış biri yokmuş. Bana bir masal anlatacak.
Hop.
Bir varmış biri yokmuşun galası ne zaman?
Biz yaptık galamızı 3 Mart'ta.
Ha yaptınız. Aman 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 rahat.
Evet. Bugün girdik vizyona biz de.
Aman aman bugünlerde galasını yapan rahatlıyor vallahi.
Daha mesela bak biz hala böyle gerginiz.
Tabii tabii tabii.
Biz gerginiz şu an.
Hala bak galası yapılmamışlar nasıl belli oluyor bak mesela.
Belli böyle
Galası
Daha
bir yapılsa da diye bekliyorlar.
yapılmamış bu işin. Bak onlar rahat rahat.
Biz o tabii.
Nasıl gidiyor peki film, iyi mi?
harika.
Çok güzel yani bu ilk gün bayağı güzel bir hareket oluyor. Ondan önce işte Twitter'dan, Facebook'tan, çeşitli mecralardan takip ediyoruz. Bir de böyle hafta boyunca Ankara, işte Eskişehir, bugün Kütahya'daydım. Bolca selamlar getirdiler.
Oh selamlar. Kütahya Dumlupınar Üniversitesi'ne gidiyorum ben de önümüzdeki günlerde.
Hatta aynen 16 Mart.
Evet. 16 Mart'ta oradayım. Evet.
16 Mart'ta haberlerini aldım. İlk önce Kütahya'nın girişinden başlayarak hediyeleri biriktirip <laughs> Beyazıt Öztürk'e Eskişehir'den başlayıp Anadolu Üniversitesi İletişim Fakültesinden başlayıp selamlar ve hediyelerle aynen Kütahya'nın içinden onların hepsi ben de eve koydum, bir sorun yok.
Vallahi. Evet. Sağ olsunlar. Harika. Ne yaptın? Gelen hediyelere ne yaptın? Hepsi sende.
<laughs> Buraya getirdim.
Evet. Evet, onları alamayacağız belli o. İki film yan yanasınız. Biz çok denk gelmiyor böyle. Bir sıkıntı var mı? İki film geldik yan yana yoksa keyif mi var? Ne çok film yapılıyor
Keyif var, olmaz mı hocam?
Harika bence ya.
diye.
Tabii ki.
Tabii.
Biz aslında bir hafta sonra vizyona gireceğiz. Önümüzdeki
Evet.
Evet.
hafta biz 13'ünde vizyona gireceğiz.
Biz onları kutlamaya geldik, haftaya bir daha geldik. <laughs>
Ya bu şu hale geldi mi filmler? Vizyona girdiğin hafta gişe yapar, sonra yavaş yavaş inme. Kaç hafta gidiyor gişesi bu işlerin?
Aslında seyirci belirliyor tabii. Seyirci sevdiği anda o gişede dolayısıyla uzun uzun devam ediyor tabii ki.
Aynen öyle.
Evet.
Fısıltı Gazetesi
Aynen öyle.
Aynen.
işlerse gidiyor zaten iş yani.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
İki kadın bir erkeğe aşık olur.
Evet.
Aslında normalde beraber bir aşk yaşıyorsunuz Özge ile.
Evet. Evet.
Sonra hanımefendi ekleniyor.
Yani aslında bir dostluk hikayesinden başlıyor. Çok güzel bir
Evet.
Evet.
çocukluk arkadaşlığı, beraber büyümüşlük var. Daha sonra...
Daha çok karşılıklı bir aşk yok yani aslında başta.
Hı hı. Hı.
Karşılıklı bir...
Tek taraflı bir şey var ve başka bir kadın var.
Ha evet.
Ve sonra yani klasik aşk üçgeni gibi düşünülemez yaşanılanlardan ötürü aslında. Bir
Bir garip bir şeyler var içinde. Ama giden görecek onu değil mi?
çok
Biz
Evet.
Evet.
söyleyemiyoruz.
söyleyebildiğimiz şeyler var aslında. Çok zor bir hastalığı var çocuğun. Ve o sebeple hastalık sebebiyle bak söylememek için burada nasıl kıvranıyorum ben bak.
Bence <laughs> söyleyemeyeceksin. Film için beni o kadar tembih ettiler ki. Şunu konuşayım, aman abi orası sürpriz orası. Şunu anlatayım, aman abi orası sürpriz orası sürpriz. Bakışacak mıyız abi biz burada, ne bir şey konuşacağız yani.
Evet, değil mi? Yani finaliyle gerçekten ben ne yapardım dedirtecek. Herkesin kendine bir sormasını
Öyle mi? Güzel.
Yani aşk mı fedakarlık mı sorusunu herhalde ortaya koyan bir film oluyor.
da sebep olacak.
Bir tarafta bir aşk var, bir tarafta aslında uzun yılların getirdiği bir fedakarlığın bir aşka dönüşmesi var ve ortada aslında hem hayatla mücadele eden, hem sağlığıyla mücadele eden, hem de aslında dostluğu ve aşkıyla mücadele eden bir adam var.
Evet.
Pek çok değerin ortada olduğu ve o bütün o <laughs> değerlerin de daha sonradan o filmin içerisinde sona doğru çok etkili bir şekilde çözüldüğü bir senaryo. Açıkçası hepimiz adına, oyunculuk performansı adına da hepimizi böyle ya bu film yapılmalı, bu film muhakkak
Peki bir şey... Ha pardon.
Benim tarihimde olmalı.
Olmalı denilen
Evet, evet.
Millet de bunu seyretmeli.
ve aynen ve herkesin
Bir de gerçek hikaye.
Evet.
Hikaye gerçek hikaye.
seyretmesi gereken. Evet.
Tabii gerçek hikayeden uyarlanan bir senaryo.
Gerçek hikaye mi? Ha. Evet. Onu soracaktım çünkü bu yapılan filmlerde bir sürü film yapılıyor, aşk hikayeleri yapılıyor bilmem ne.
Evet.
Bunlar bizim toplumun istediği duyguları mı veriyoruz? Ben orada kalıyorum. İstediği duygulara göre mi aşk filmi yapıyoruz? Yoksa yani bunlar olmayacak işler ama biz yapıyoruz bunları. Sinemada biraz böyle bir şeydir. Olmayacak şeyler de yapılır falan gibi bir durum mu ya?
Yani çok masalsı oluyor o tür filmler ama bizim filmimiz öyle masalsı bir aşk hikayesi değil. Gerçekten hayatın içinden yüreğimize dokunan bir hikaye olduğu için keyifli.
Peki iki kadın bir adama aşık oluyor. Sen biraz kötü mü? Kötü değil.
Hayır, aslında yani öyle gibi duruyor ama ben aslında onların arasına girmiyorum.
Değil.
Yani Merve, Hakan ve Yasemin'in arasına girmiyor aslında. Sadece aşık oluyor Hakan'a.
Olabilir böyle de bir şey.
Evet.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.